Rüyalar, ruhun bize fısıldadığı kadim bir dil gibidir. Her sembol, her görüntü bilinçaltımızın derinliklerinden yükselen bir mesaj taşır. Bugün rüyalarda en sık karşılaştığımız sembollerden birini ele alacağız. Su. Su sadece yaşamın kaynağı değil, aynı zamanda duyguların, ruhun ve bilincin aynasıdır. Gelin bu sembolü farklı bakış açılarıyla hem geleneksel rüya yorumları hem de tasavvufi ve mistik perspektifle birlikte keşfedelim. Rüya tabirlerinde su genellikle duygularımızı, ruh halimizi ve bilinçaltımızın akışını simgeler. Berrak ve sakin su, huzur, içsel denge ve temiz kalbin işaretidir. Dalgalı veya fırtınalı su, içsel çatışmalarımızı, çözülmemiş duygusal düğümleri ve hayatın karmaşıklıklarını gösterir. Ancak bu her zaman olumsuz anlam taşımaz. Eğer rüyanızda su fırtınalıysa bu hayatınızın kötü gittiği anlamına gelmez. Aslında bu ruhunuzun size bir hatırlatma şeklidir. Belki de farkında olmadığınız bir duygusal gerilimi ya da bastırılmış hissi gözler önüne serer. Mutasavvıflar için su, ruhun arınması ve kalbin temizliğiyle ilgilidir. Akıp giden su, nefis ve dünyevi bağlılıklardan arınmayı, içsel yolculuğu simgeler. Suyun berraklığı, kalbin safiyetini, bulanıklığı ise nefsin gölgesini ve çözülmemiş içsel meseleleri ifade eder. Fakat bu tek gerçek yorumu temsil etmez. Mutasavvıf bakış her sembolün derinliğini okumayı, anlamın iç yüzünü keşfetmeyi öğretir. Su, ruhun sessiz fısıltılarını taşır. Akışı, duruşu ve sesiyle kalbinize farklı mesajlar iletir. Bu mesajları anlamak ancak farkındalık ve sabırla mümkündür. Ezoterik bakış açısında su, bilinçaltının derinliklerine açılan bir kapıdır. Sakin su, meditasyon ve ruhsal enerji akışı anlamına gelir. Fırtınalı su, yaşamın testlerini ve bilinçaltındaki karmaşayı simgeler. Her rüya mutlaka bir test içermez. Aslında su bize bir rehberlik sunar. Kendi iç dünyamızla yüzleşmek, duygularımızı ve düşüncelerimizi anlamak için bir davettir. Kültürler ve ezoterik öğretiler farklı olsa da su hem hayatın hem de dönüşümün simgesi olarak evrensel bir mesaj taşır. Rüyanızdaki su sizi kendi içsel bilgelik yolculuğunuza çağırıyor olabilir. Su sadece fiziksel bir element değildir. Varlığı evrenin sürekliliğini ve ruhun akışını hatırlatır. Sofist bakış açısında su, bilinç ve bilinçaltının bir yansımasıdır. Rüyadaki su, kimi zaman arzularımızın, kimi zaman korkularımızın bir dışa vurumudur. Ancak her durumda bu şekilde düşünülmemelidir.
Su bize içsel dünyamızı keşfetme cesareti verir. Onun akışını izlemek, hayatın ve ruhun ritmini anlamak için bir davettir. Mutasavvıfların dediği gibi, su gibi ol, ak, duraklama ama her zaman yolunu bul. Rüyalar tek bir sembolden ibaret değildir. Her rüya bir bütün olarak yorumlanmalıdır. Suya dair bu yorum sadece rüyanızdaki bir simgeyi ele alıyor. Gerçek anlamı kavrayabilmek için rüyanın içindeki diğer sembolleri, olayları ve duyguları da göz önünde bulundurmak gerekir. Her rüya kendi içsel yolculuğunuza özel bir harita sunar. Bu nedenle bütüncül bir yaklaşım en doğru rehberdir. Rüyalar sadece geceyi süsleyen imgeler değil, ruhun bize fısıldadığı kadim bir dilin izleridir. Su sembolü her dalgasıyla, her akışıyla bize içsel yolculuğumuzu hatırlatır. Farklı yorumlar, farklı kültürel ve felsefi perspektifler sembolün derinliğini ortaya çıkarır. Din veya coğrafya fark etmez. Ruhun dili evrenseldir. Rüyanızdaki suya kulak verin. Çünkü her damla size kendi bilgelik yolunu anlatıyor. Rüyalar bize her zaman bir şeyler anlatır. Yeter ki dinlemeyi bilelim. Her rüya, ruhun kendi dilinde fısıldadığı bir hikayedir. Eğer bu sembolik dili birlikte çözmeye devam edelim ve bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni rüya yolculuklarında yeniden buluşmak üzere.